Bugün 11. gün. Bugünün konu başlığı şimdi hep birlikte. 1. Korintliler 1:10 şöyle der. Rabbimiz İsa Mesih'in adıyla yalvarıyorum. Hepiniz uyum içinde olun. Aranızda bölünmeler olmadan aynı düşünce ve görüşte birleşin. Hiçbirinin bir konser için ışık altında konuşmasını izlediniz mi? Tek seferde yüzlerce ışıktan oluşan tüm bir sahneyi kontrol etmek için bir kişinin birkaç küçük ayar düğmesini yukarı ve aşağı itmesini izlemek büyüleyici. Işıkları açmak, fişe takmak ve aydınlatmak için ihtiyaç duydukları kesin noktalara odaklanmak genellikle zaman alıcı ve titiz bir süreçtir. Ancak kaynağa bağlandıktan ve tam olarak tasarlandıkları gibi birlik içinde çalıştıktan sonra güzel bir resim oluştururlar ve tüm atmosferi değiştirirler. Birlik güçlü ve değerlidir. Kutsal kitap birliğin olduğu yerde Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu der. Mezmur 133:3. Wow! Tanrı gerçekten kilisesini birlik içinde görmek istiyor. Peki hepimiz çok farklıyken nasıl birlik içinde yaşarız? Herhangi bir anlaşmazlık olmadan çevremizdeki herkesle yakınlık kurmak nasıl mümkün olabilir? Birlik hakkında ayetler okuduğumda çok önemli ve tutarlı bir faktör görüyorum. Kutsal Ruh. Birliğin birbirimizle bağlantı kurmamızla ilgisinden çok, kutsal ruhla birebir bağlantı kurmamızla ilgisi vardır. Efesliler 4:3 şöyle der. Ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya gayret edin. İlk odak noktam kutsal ruh ile birlik olduğunda, ruh ile de birleşmiş olan diğer herkesle otomatik olarak bağlanırım. Hepimiz aynı kaynağa bağlı olduğumuz için birlik doğal olarak gelir. Hayatlarımızı kutsal ruha teslim etmeye odaklandığımızda o bizi bir araya getirir. Tıpkı ışıkların konserde yaptığı gibi. Mesih'in bedenindeki birlik ve güzel bir resim oluşturur ve her atmosferi değiştirebilir. Paulus'un 1. Korintliler 12'de birliği açıklama şeklini seviyorum. Beden bir olmakla birlikte birçok üyeden oluşur ve çok sayıdaki bu üyelerin hepsi tek bir beden oluşturur. Mesih de böyledir. İster Yahudi, ister Grek, ister köle, ister özgür olalım, hepimiz bir beden olmak üzere aynı ruhta vaftiz edildik ve hepimizin aynı ruhtan içmesi sağlandı. Bütün beden göz olsaydı nasıl duyardık? Bütün beden kulak olsaydı nasıl koklardık?
Gerçek şu ki, Tanrı bedenin her üyesini dilediği biçimde bedene yerleştirmiştir. Tek bir beden olmak, hepimizin tamamen aynı şekilde çalıştığımız, aynı şekilde göründüğümüz veya aynı çağrıda yaşadığımız anlamına gelmez. Bu, hepimizin aynı beyne yani kutsal ruha bağlı olduğumuz anlamına gelir. Tıpkı beynimizin ellerimizle iletişim kurup onlara hareket etmelerini söylemesi gibi, kutsal ruh da bizimle iletişim kurar. İtaat ettiğimizde yapmak için yaratıldığımız şeyde güvenle yürüyebiliriz. Dahası, itaatimiz aslında Tanrı'ya tapınmadır. Koloseliler 3:14 şöyle der: Bunların hepsinin üzerine yetkin birliğin bağı olan sevgiyi giyinin. Göksel babamıza sevgimizi ona itaat ederek gösterdiğimizde aslında ona tapınmış oluyoruz. Ve ne kadar çok tapınırsak o kadar Tanrı'nın sevdiği şekilde severiz. Bu artan birlik döngüsüdür. Eşsiz ve amaca yönelik farklılıklarımızın ortasında Tanrı'yla birleştik ve bu nedenle birbirimizle birleşiyoruz. İsa Yuhanna 17:21-23'te bu türden bir birliğe sahip olmamız için dua etti. Bana iman edenler için de istekte bulunuyorum. Hepsi bir olsunlar. Baba, senin bende olduğun ve benim sende olduğum gibi onlar da bizde olsunlar. Dünya da beni senin gönderdiğine iman etsin. Bana verdiğin yüceliği onlara verdim. Öyle ki bizim bir olduğumuz gibi bir olsunlar. Ben onlarda, sen bende olmak üzere tam bir birlik içinde bulunsunlar ki dünya beni senin gönderdiğini, beni sevdiğin gibi onları da sevdiğini anlasın. İsa'nın dua ettiği kilise olalım. Birlik içinde yaşayalım ve atmosferi değiştirelim. Tam burada, şimdi başlasın. Benimle ve sizinle birlikte kutsal ruhla her gün iletişim kuralım. Ona itaat edelim. Tüm varlığımızla ona tapınalım ve çevremizdeki insanları onun sevdiği gibi sevelim. Aynı tona ayarlanmış 100 piyanonun otomatik olarak birbiriyle uyumlu olduğu hiç aklınıza geldi mi? Birbirine değil ama her birinin bireysel olarak boyun eğmesi gereken başka bir standarda göre ayarlanmış olmaları sayesinde uyum içindedirler. Dolayısıyla bir araya gelen ve her biri Mesih'e bakan 100 tapınmacı daha yakın bir paydaşlık için çabalayıp birlik bilincine sahip olduklarından birbirlerine daha yakındırlar. Kişisel din saf hale geldiğinde sosyal din mükemmelleşir.
Dua edelim. Baba, bana birliğin gücünü gösterdiğin için teşekkür ederim. Kilisenin olması için yarattığın noktaya gelmesini diliyorum ve bunun benimle başladığını anlıyorum. Sana odaklanmaya devam etmek istiyorum. Hayatımın her saniyesinde seninle yan yana yürümek istiyorum. Bana kim olduğumu göstermeye devam et. Bana nasıl tapınılacağını öğretmeye devam et ve çevremdeki insanları senin sevdiğin gibi sevmeyi öğret. İsa'nın adıyla. Amin. Bugünün ezber ayeti Mezmurlar 63, 3, 4. Senin sevgin yaşamdan iyidir. Bu yüzden dudaklarım seni yüceltir. Ömrümce sana övgüler sunacağım. Senin adınla ellerimi kaldıracağım. Mezmurlar 63, 3, 4. Benimle birlikte tekrar söyleyin. Senin sevgin yaşamdan iyidir. Bu yüzden dudaklarım seni yüceltir. Ömrümce sana övgüler sunacağım. Senin adınla ellerimi kaldıracağım. Mezmurlar 63, 3, 4. Bir kez daha söyleyin. Senin sevgin yaşamdan iyidir. Bu yüzden dudaklarım seni yüceltir. Ömrümce sana övgüler sunacağım. Senin adınla ellerimi kaldıracağım. Mezmurlar 63, 3, 4. Bugün Tanrı'nın ruhunun birlik ve gücüyle hareket edelim.